NASA'dan çapı dört kilometrelik göktaşı açıklaması geldi. NASA'nın potansiyel tehlike olarak sınıflandırdığı bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki isimli göktaşı önümüzdeki ay dünyaya yakın bir konumdan geçecek. Uzmanlar göktaşının gezegenimize çarpması durumunda global etkisi olabileceği görüşünde. Geçtiğimiz dönemde dünyaya çarpma ihtimalinin olduğu açıklanan bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki şu ana kadar bilinen en tehlikeli göktaşı konumunda. İngiliz Daily Express gazetesinde yer alan habere göre uzmanlar göktaşının gezegenimize çarpma ihtimali olmadığını açıkladı. bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki'nin yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide Türkiye saati ile sabah saat sekizde dünyaya en yakın konumuna gelmesi bekleniyor. Uzmanlar dört kilometre çapındaki göktaşının gezegenimize çarpması durumunda global etkisi olabileceği görüşünde. Peki gezegenimiz olası bir asteroid çarpmasına ne kadar hazırlıklı? Hollywood filmlerinin en popüler konularından biri olan bu senaryoya cevap geçtiğimiz aylarda bilim dünyasından gelmişti. Gezegenimizin göktaşı çarpmasına karşı hazır olmadığı uyarısında bulunan NASA çalışanı Doktor Joseph Nutt, American Geophysical Union toplantısında yaptığı konuşmada sürpriz bir asteroide müdahale edecek sürenin olmayabileceğinin altını çizmişti. En büyük sorunun insanlığı böyle bir durumda ne yapacağına dair kesin bir yol haritasının bulunmaması olduğunu belirten Nutt, bu denli bir riskin her an gerçekleşebileceğinin altını çizmiş ve bir de öneride bulunmuştu. Nutt'a göre bu riski ortadan kaldırmanın en garanti yolu uzaya tek görevi gezegenimize çarpması muhtemel asteroidleri inceleyecek bir araç göndermek. Yeterli ödeneğin ayrılması durumunda bu aracın bir yıl içinde göreve başlayabileceğini belirten Nutt, söz konusu aracın gezegenimize çarpma olasılığı olan asteroidleri durdurabilecek kapasitede de olacağını sözlerine eklemişti. Bu bilimsel veriler dışında elbette unutulmamalıdır ki bizi ve dünyayı yaratan Yüce Allah'tır ve koruyacak olan da yine O'dur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.